Evet, Sarıyer'de şu anda hala gördüğünüz gibi bahar yorgunluğundan, bahar yorgunluğuyla gelen kronik depresyondan nasıl kurtulacağını tartışması yapılıyor ve insanlar burada gördüğünüz gibi herkes birbirine hani şöyle yap böyle yap filan diye bir şey yapıyor. Bakın gördüğünüz hani depresyondan kurtulma yollarını, fakat kimse de tam olarak net bir ifade yok. Çekersen hani Sarıyer'e yıllarını vermiş insanlara ve bunların hepsi bahar yorgunluğuyla gelen depresyonun etkisindesiniz değil mi hepiniz?
Bizim depresyonumuz denize ağ attığımızda ağın içinde çinekop balığını gezmeye başladığını gördüğün anda bu, ben, o hepsinin depresyonu kaybolur gider.
Hadi hayatım şöyle gel gidelim, bir çay ısmarlayayım ben.
Bizim de hayatımız bu.
Bahar yorgunluğuyla birlikte gelen kronik depresyondan arınmanın yollarını en iyi siz bilir misiniz galiba, değil mi?
Evet, sabahları aç karnına süt içeceksin.
Sarıyer'e yıllarınızı verdiniz, Sarıyer'le büyüdünüz ve Sarıyer kitlesi şu an iki olaya kilitlenmiş durumda. Bahar yorgunluğuyla gelen kronik depresyon.
Mutlaka. Tabii ki aynen.
Size de geldi mi?
Mutlaka tabii. Sarıyer'in o kendi güzel bir havası var eskiye dayanan. Yani Boğaz'ın Karadeniz'den esen bir havası.
Geldi size değil mi?
Mutlaka tabii ki. Yani gelmem...
Ne tepki verdiniz ilk geldiğinde?
Valla ben Bahçeliev'de oturduğum için alışkınım yani ona. <laughs> 50 senedir de buranın yani insanıyım.
Peki ilk geldiğinde hani şey belli etmediniz mi, yoksa gerçekten geldiğini yüzüne vurdunuz mu? Yoksa hani gelip de gelmemezlikten gelip hani kızım sana söylüyorum gelim sen anla tarzında onu kendine baş başa mı bıraktınız? Bahar depresyonu.
Tabii ki, tabii ki aynen dediğiniz gibi.
Ne dediğim gibi?
Yani baş başa bırakarak yaşamaya